Pek de iştahlısın. İyi bu kadar yemeğe kilo almıyorsun.
Susacak mısın sen acaba? Bizim masamızda öyle çok konuşulmaz.
Ha bana çenesi düşük diyorsun yani.
Kendini biliyor olman çok güzel bir şey.
<clears throat> Enişte,
Efendim?
bana şirkette yerin hazır demiştin ya.
Evet. Kararını verdin mi?
Verdim. Şirkette işe başlamak istiyorum. Üstelik takım elbisem bile hazır.
Güzel. Sevindim. Doğru karar.
Keşke kararını vermeden önce benimle konuşsaydın.
Görüyor musun Furkan? Ablan hala büyüdüğünü düşünmüyor. Şimdi başlama yine ilk önce okulunu bitir falan diye. Koskocaman adam. Bırak kararlarını kendi versin.
Okula gitme kararını da kendi vermişti. Ama bir işi bitirmeden diğerini atlamak büyümek oluyor sanırım.
Ablacığım akademik kariyer istemiyorum. Hem buradan uzakta da olmak istemiyorum. Hayır sen benim burada olmamdan neden mutlu değilsin? Ben onu da anlamıyorum.
Sen benim iznim olmadan hiçbir yere gidemezsin.
Ha bir de öldürecek misin? Hadi. Hadi öldürsene, ben de kurtulayım. Adam gibi vur hadi.
Seni vuramam. Vurursam sahip olamam. Ama sen benden boşanabilirsin. Yüklüce bir nafaka alırsın, çekilirsin köşene. Ama yapayalnız. Trafik kazasında kaybettiğin ailenin yasını tutarak
Bunu yapamazsın.
tercih yapmak zorunda kalırsın. Annenin yasını mı tutmak istiyorsun? Yoksa kardeşinin yasını mı?
Neyse ben bu konuyu tartışmayacağım. Afiyet olsun.
Nereye?
Dinleneceğim.
Yasemin, her şey yolunda mı? Evde bir sıkıntı falan yok değil mi?
De evdeki sıkıntılarımı kendim çözebilirim. Sağ ol. De, bir şey mi oldu? Bir şey mi konuşmak istiyorsun?
Bir sevkiyattan bahsetti Timurlar. Yani yakın zamanda bir sevkiyat olacakmış.
Yok, benim haberim yok. İlk defa senden duyuyorum.
Hmm.
De, benden ne istiyorsun peki?
Yerini ve zamanını öğrenmem benim için önemli. Yani ona göre hareket edeceğim çünkü.
Tamam olur. Ya bir şey öğrenirsem söylerim.
Alo Nevin. Parktayım ben, gel hadi. <laughs> Yalnız bu sefer çantanda mutfak bıçağı değil para olsun.
Ben gelmiyorum.
Ne oldu kız? Uyutamadın mı kocanı? E ben geleyim o zaman. İki dakikalık mesafedeyim.
Bekle orada Ferda. Teyzem getirecek parayı.
Ne diyor?
Parkta bekliyormuş. Teyze Allah aşkına git konuş şununla, bak bu son de.
Tamam kızım. Sen merak etme, ben halledeceğim bu işi. Hadi.
Gidiyor musunuz?
Evet.
Ben e, bırakabilirim. İsterseniz tabii.
Yok evladım, sağ ol. Ben giderim. Hadi Allah'a emanet.
Adem'i kendimle birlikte ateşe attım Fatma. Tanık ettim.
Ah! Yasemin Hanım eliniz bir, bir peçeteyle hemen bastıralım onu. Of, canınız yanmasın.
Bırak yansın. İnsanların canını yakmanın bir bedeli olmalı.
Ya öyle söylemeyin lütfen. Şunu bastırın iyice. Ya siz kötü biri değilsiniz ki. Nereden bilecektiniz ayrıca?
Biri kötü olmadan kötülük yapabiliyormuş demek ki.
Şunu bir ıslatıp saralım. Getirin elinizi. Yani bir kere bu hayatta en önemli olan şey niyettir. Ya siz bir sürü insanın hayatını kurtardınız, yardım ettiniz. Niye? Ya çünkü iyi bir insansınız.
Adem'e yardım etmem lazım.
Nasıl?
İçine attığım tehlikeden kurtarmam için onu bu evden göndermem lazım.
E, ko- kovacak mısınız onu?
Mecburum Fatma. Ya o burada olduğu sürece de hep hep tehlikede olacak. Ailesi tehlikede olacak. Ben ya benim yüzümden onların başına bir şey gelmesini istemiyorum.
Anlıyorum. Ama yani Timur Bey neden diye sormayacak mı? Bu daha çok şüphe çeker.
Ben bir yolunu bulacağım.
Biraz kısa ama dur halledeceğim.
Olmadı.
Niye? Olmuştu aslında. E o niye attın kızım? Olmuştu işte.
Hayır olmadı. Bu sefer kenarlarını düzgün yap ama.
Tabii tabii. Emredersiniz. Şöyle kenarlarını düzgün yapalım. Oldu mu? Böyle güzel mi?
Evet güzel.
Tamam yapıştır. Bir şey diyeceğim aslında. Yani sonuçta hediye. Yani böyle paketi de yırtıp atacak ya. E hiç paket yapmasak olmuyor mu?
Olmaz. En güzeli değil bizim olmalı.
Niye?
Çünkü Berkecan beğenmezse üzülürüm.
Kim?
Berkecan.
Berkecan.
Evet.
Kimmiş bu Berkecan?
Bizim sınıfta yeni geldi. Senin saçın gibi dağınık onunki de.
Peki benim kadar yakışıklı mı bu Berkecan?
Ya senin kadar değil de fena değil işte.
Yani bence de olamaz zaten o kadar.
Fiyongu büyük olsun.
E bu çok uzun. Buzdolabı almadık ya Berkecan'a.
Ya baba ya neden Berkecan'a buzdolabı alalım ki?
Sus, bana Berkecan deme. Bu işte yeterli, güzel. Rengi de gayet şık. Tamam boş ver bunu. Önce şu kenarlara yapıştıralım. Katla güzel güzel. Berkecan'a beğendirmemiz lazım. Tamam bantla hadi yeter.
Ne haber Kıvırcık? Getirdin mi emaneti? Saymama gerek yok herhalde.
Ferda, saçma sapan konuşma, benim sinirlerimi bozma.
Aa, ne oldu ya? Niye atarlanıyorsun?
Tamam mı? Bitti mi şimdi?
Ya sen niye bana böyle düşmanmışım gibi bakıyorsun? Kızım ben Nevin'e kimsenin yapmayacağı iyiliği yaptım. Benim sayemde mutlu bir ailesi var. E bunun da bir karşılığı olacak tabii.
Vallahi iyi para aldın. Aklını başına topla, çarçur etme, kendine yeni bir hayat kur, başını belaya sokma. Bak, gül gibi bakılıyor kızına. Mutlu bir yuvası var ama her şeyden önce başında aslan gibi babası var. Huzurlarını kaçırma, kendi yoluna git.
Of Melahat. Tamam kes. Nevin'e de söyle, evcilik oyununa devam etsin. Ben gidiyorum buralardan. Bir daha görmeyeceksiniz beni. Hadi eyvallah.
Ne yaptın teyze?
Tamam kızım, korkacak bir şey kalmadı. Konuştum ben.
Ne dedi?
Ne diyecek, parayı alınca rahatladı tabii. Bir daha karşına çıkmayacakmış. Gidecekmiş buralardan, kendine yeni bir hayat kuracakmış. Nereye gidecekse. Cehennemin dibine kadar yolu var.
Şükürler olsun teyze.